Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber kuşumun kafesini temizleyeceğiz. Temizledikten sonra suyunu ve yemini de vereceğiz. Ve buraya da bir adet sebze bırakacağız. Normalde salatalığı vardı ama salatalığını yemiş. Şurada görünen şey salatalık. Ve öncelikle altındaki şu tabanı çıkarmakla başlıyorum. Ve kağıtları çıkaracağım. Bunları yıkadım ve kuruluyorum. Kuruladım ve alt kısmını bu şekilde yerleştirdim. Şimdi kağıtları koymaya başlıyorum. Bu şekilde müsvedde kağıtları yerleştirdim. Ve şimdi devam ediyoruz kafes temizliğine. Kafesin içindeki eşyaları çıkaracağım ve onları sileceğim. Şu anda içindekileri tek tek çıkarıp yıkadım, kuruladım. Aynı zamanda suyunu yeniledim ve yemlerini de yıkayıp kuruladıktan sonra yerlerine yerleştirdim. Şimdi tekrardan kafesine yerleştireceğim. Burada ayakta durmaktan yoruldu çocuk. Öncelikle dallarını yerleştireceğim ki bu şekilde telleri tutunarak yorulmasın. Şimdi her şeyini taktım ama bunu takamıyorum çünkü elimi gagalıyor. Şimdi kamera açıkken de yapmaya çalışacağım.
Taktık taktık.
Sonunda çok büyük uğraşlar sonucunda takmayı başardım. En onu kızdıracak yere geldik. Hello Kitty'ni temizleyeceğiz. Çok sevdiği için alınca çok kızıyor. Bakalım alabilecek miyiz? Şimdi o en zorlu kısmı yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bağlamayı unuttuğum için böyle bir tasarım <laughs> yaptım. Çok güzel oldu. Başarı kutlaması. Şimdi son olarak altın takacağım ve bitecek. Tam bitti derken Hello Kitty'si düştü. <laughs> Bulut'un şok olmasını çekebildim mi hatırlamıyorum ama çok komikti. Bunu tekrar düzenlemem lazım şimdi. Lütfen elimi ısırma, olur mu? Yeni bir stil daha yaptım arkadaşlar. Bakalım bu stil oldu mu? Hep beraber göreceğiz şimdi. Olmuş sanırım. Olmuş gibi duruyor. Bak çok mutlu halinden. Temizlenmiş son halini de şöyle göstereyim. Çok güzel oldu. Şimdi şuraya sebzesini de ekleyeceğim ve daha sonra her şeyi tamamlanmış bir şekilde yerine göndereceğim. Bir şeyini hallediyorum oğlum, bir şeyin kalıyor. Salatalığını yaptım. Yiyebiliyor musun onu? Biraz daha kesip koyabilirim. Biraz daha kesip koydum. Bunu takamadığım için annem takacak. Bunu takınca bitmiş olacak. Arkadaşlar mutlu son, annem taktı. Artık yerine gidebilir. Mutlu musun Bulut'cum? Kafesin temizlendi.